En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Önceki gün Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tesislerinde büyük çaplı bir tören sergilendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere birçok devlet görevlisinin yer aldığı törende, Türk askeri havacılığının yıldız projeleri kamuoyuna tanıtıldı. Türkiye'nin ilk milli savaş uçağı olan ve Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında geliştirilen T F X savaş uçağının ismi, resmen KAAN olarak açıklandı. Söz konusu tören sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan, KAAN savaş uçağının kokpitine oturdu. Erdoğan, uçağın kokpitine oturduğu sırada, kanopi ile uçak arasında sıkıştırılan kırmızı bir demir ise, sosyal medyada çeşitli tartışmaya yol açtı. Esasında bu, sosyal medyada ifade edildiği gibi bir demir değil, bir hidrolik kol. Fotoğrafta görülen uçak, KAAN savaş uçağının yapılan ilk prototipi. Dolayısıyla henüz bitmiş, tamamlanmış bir savaş uçağı değil. Dolayısıyla prototip uçaklarda emniyet tedbirleri, bilindiği üzere her zaman en üst düzeyde tutulur. Kaan'da da görülen o hidrolik kol da esasında bir emniyet tedbiri. Yani o kol orada olsa da olmasa da uçağın kapısı olarak nitelendirebileceğimiz kanopi, havada kalacak. Ancak dedik ya, emniyet tedbiri. Ne olur, ne olmaz diye hidrolik kol monte edilmiş. Uçağa oturan da sonuç olarak bir pilot değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ayrıca bu hidrolik kol meselesi, sadece Kaan'a özel bir durum da değil. İster Batı isterse Sovyet, Rus menşeli olsun, bütün savaş uçaklarında benzer tedbirler alınmaktadır. Hatta eğer çok üst düzey bir kişi uçağın kokpitine oturacaksa, uçak seri üretim konfigürasyonundaki bir uçak dahi olsa bu emniyet tedbiri, harfiyen uygulanır. Kıyaslama yapılması açısından aşağıda, A B D üretimi F on altı Fighting Falcon savaş uçağında alınan benzer bir tedbire ilişkin görsel yer almaktadır. Böylesine milli statüdeki projelerde, konunun uzmanı olmayanlar tarafından araştırmadan yapılan yorumlar, genelde kamuoyunun yanlış yönlendirilmesine neden olmaktadır. Bu nedenden ötürü, bu içeriği hazırlayarak akıllardaki soru işaretlerini bir nebze olsun gidermek hedeflenmiştir. KAAN savaş uçağının toplamda altı adet prototipi daha üretilecek. Bu prototiplerle gerçekleştirilecek kapsamlı test faaliyetlerinin ardından uçağın, iki bin yirmi sekiz yılında Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmesi bekleniyor.